Instagram üzerinden görüldü kapatma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Mesaj kutunuza düşen mesajların görüntülediğinizi gizlemek için yapmanız gereken belirteceğimiz birkaç aşamayı sırasıyla uygulamanız yeterli olacaktır. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle hesabınıza giriş yaparak sağ üst köşede yer alan 3 çizgi menüler butonuna tıklayın. Oradan ayarlar kısmına giriş yaparak hareket durumuna tıklamalı ve sonrasında hareket durumu göster bölümüne giriş yapın. Bu bölüm mavi ise görüldü, gri ise görüldü özelliği kapalı anlamına gelir. Instagram'da mesaj görüldü gizleme işlemi bu kadar kolay yapılmaktadır. Ancak size başka bir önerimiz daha olacaktır. Eğer bütün bu adımlar size zor ve anlamsız gelirse telefonunuzdan mobil veri ile internet erişimini engelleyerek de mesajları okuyabilir ve ardından Instagram'dan çıkış yaparak internet erişimini tekrar sağlayabilirsiniz. Burada öncelikli olarak dikkat etmeniz gereken konu hesabınızdan çıktıktan sonra internet erişimini tekrar açmanız gerekmektedir. Bu işlemi uygulayarak da görüldü yapmadan gelen mesajları okuyabilirsiniz.